Sevgili izleyenler, son dakika.
Türkiye sarsıntıyla uyandı.
Deprem alarmı.
Beşik gibi sallayan altı nokta ikilik deprem.
Şu an deprem meydana geliyor.
Kocaeli'de güvenli gelecek için büyük dönüşüm başlıyor. Tüm Türkiye'yi derinden yaralayan altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinden sonra bu acıyı bir daha yaşamamak için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımıza hız verdik. Kocaeli'nin dört bir yanında saha çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediye'mizin uzman ekipleri ilimizdeki her bir ilçenin risk durumunu analiz etti ve her bir yapıda risk taraması gerçekleştirdi. Çalışmalarımız sonucunda yedi ilçemizde yer alan ve bağımsız bölümlerin yüzde sekseninden fazlasının riskli olduğu on dört öncelikli dönüşüm alanını belirledik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte İzmit, Gölcük, Karamürsel, Çayırova, Darıca ve Derince ilçelerimizde açtığımız bilgilendirme ofisleriyle vatandaşlarımızın dönüşüm süreçlerini adım adım takip edebilecekleri, tüm işlemlerin şeffaf ve devlet güvencesinde yürütüleceği bir kentsel dönüşüm sürecini başlatıyoruz. Bu kentsel dönüşüm süreci vatandaşlarımızın rızası ve talebi doğrultusunda yürütülecek. Toplam yirmi dört milyar T L maliyetle gerçekleştirilecek olan kentsel dönüşüm projeleriyle kentimize kırk milyar T L'den fazla değer katmış olacağız. beş bin bağımsız bölümün dönüşümüyle başlattığımız kentsel dönüşüm hareketiyle vatandaşlarımızı daha dirençli, modern ve yaşanabilir bir kente kavuşturacağız. Çayırova ilçesi Yeni Mahalle'deki projemizde iki yüz seksen altı bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Darıca ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi'ndeki projemizde üç yüz on iki bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Darıca ilçesi Bağlarbaşı Mahallesi'ndeki projemizde dört yüz kırk beş bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Derince ilçesi Dumlupınar Mahallesi'ndeki projemizde yüz elli bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Derince ilçesi Yavuz Sultan Mahallesi'ndeki projemizde iki yüz otuz sekiz bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Gölcük ilçesi Piyalepaşa Mahallesi'ndeki projemizde iki yüz yetmiş altı bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Gölcük ilçesi Donanma Mahallesi'ndeki projemizde üç yüz seksen iki bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Körfez Mahallesi'ndeki projemizde dört yüz bir bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Kadıköy Mahallesi'ndeki projemizde dokuz yüz yirmi sekiz bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Karabaş Mahallesi'ndeki projemizde üç yüz kırk üç bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Karamürsel ilçesi dört Temmuz Mahallesi'ndeki projemizde altı yüz seksen dokuz bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır.
Karamürsel ilçesi Kayacık Mahallesi'ndeki projemizde dört yüz altmış üç bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Körfez ilçesi Güney Mahallesi'ndeki projemizde dört yüz yirmi beş bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır.